Sevgili edebiyat sever dostlar, edebiyat tutkunu ve yaratıcı yazarlığa ilgi duyan herkesi beklediğimiz 8. öykü yarışmamız başladı. Bu yılda hayal gücünüzü serbest bırakın. Kelimelerin büyüsünde kaybolun ve daha önce hiçbir yerde yayımlanmamış olan kendi öykünüzü yarışmamız aracılığıyla tüm dünyaya duyurun. Ama bir dakika, kalemlerinizi konuşturmaya başlamadan önce www.truvaedebiyatdergisi.com adresinde kategori kısmındaki öykü yarışması bölümünde bulunan yarışma şartnamemizi mutlaka okumalısınız. Bu yıl 8.sini yapacağımız öykü yarışmamızda jüri üyelerimiz yine çok değerli isimlerden oluşuyor. Jüri başkanımız Demet Mannaş Kervan. Demet Mannaş Kervan yazar ve aynı zamanda dergimizin yayın kurulu üyesi ve köşe yazarı. Şaşırtmaca, Çözülmeler, Yakın Koruma ve Haremde Cinayet. Demet Mannaş Kervan'ın güçlü kaleminden çıkmış usta işi polisiye romanlar. Bir diğer jüri üyemiz Ayfer Güney. Ayfer Güney yazar ve o da aynı zamanda dergimizin yayın kurulu üyesi ve köşe yazarı. Oyalı Kase. Titiz bir çalışmanın sonucunda Ayfer Güney'in güçlü kaleminden çıkmış harika bir roman. Yunusça Okul Piyesleri de Ayfer Güney'in yazmış olduğu bir piyes kitabı. Bir diğer jüri üyemiz Hakan Cucunel. Hakan Cucunel eğitimci, şair, yazar ve dergimizin köşe yazarı. Ellerini güneşe tut. Kıyamam. Yağmur yağarken Cevriye. Hakan Cucunel'in kaleminden çıkmış birbirinden güzel şiir ve öykü kitapları.
Bir diğer jüri üyemiz Turan Demirci. Turan Demirci yazar, şair ve dergimizin köşe yazarı. Yongalar 1, Yongalar 2 ve Yongalar 3. Turan Demirci'nin kaleminden çıkmış müthiş bir üçleme. Ve son jüri üyemiz. Ben Serhan Poyraz. Dergimizin genel yayın yönetmeni ve köşe yazarı. Evet sevgili dostlar, ben Turan Demirci, Hakan Cucunel, Ayfer Güney ve jüri başkanımız Demet Mannaş Kervan. Hepimiz hazırız ve heyecanla öykülerinizi bekliyoruz. Unutmayın, öykü kabulü için son tarih 31 Ocak 2025. Bu tarihe kadar öykülerinizi truvaoyku@yandex.com adresine gönderebilirsiniz. Yarışmada dereceye girenler sürpriz ödüllerin yanı sıra öykülerini geniş bir okuyucu kitlesiyle buluşturma şansı yakalayacak. O zaman hayal gücünüzün sınırlarını zorlayın ve unutulmaz öyküler yaratın. Haydi kaleminizi konuşturma vakti.